Efendim hayırlı akşamlar. Bugün özel bir konuğumuz var. Özel bir konuyu kendisiyle değerlendirmeye, irdelemeye çalışacağız. Kısa adı KATAŞ olan Kamu Taşeron Çalışanları Derneği, KATAŞ'ın e, açılımı Kamu Taşeron Çalışanları Derneği Genel Başkanı Sayın e, Kadri Eroğul stüdyo konuğumuz. Değerli izleyicilerimiz, çalışma hayatında artık günümüzde çeşit çeşit deyimlerle uğraşıyoruz. Biz eskiden e, sadece işçi ve memur olarak bilirdik. Öyle çalışmıştık. İşte e, anayasamızda da tarifi vardı. E, bedeni hizmeti fikri hizmetinden fazla olanlara işçi, fikri hizmeti bedeni hizmetinden fazla olanlara da memur denirdi. Ama ondan sonra efendim e, emanet usulüyle çalışanlar çıktı. E, efendime söyleyeyim muvakkat işçi çıktı. Daha sonraları dört C'ler, B'ler bilmem neler bir sınıfların şeysi gibi, şube levhaları gibi dört B'ler, dört C'ler bilmem neler çıktı. Taşeron e, işçi deyimi de özellikle kamu taşeronu, kamu taşeron çalışanı e, deyimi de e, günümüzde ciddi biçimde e, yerini aldı. Tabii e, hiç sağlam bakmadığımız, hiç sıcak bakmadığımız Peygamber Efendimizin çalışanın hakkını alnının terini kurumadan veriniz e, çağrısını adeta hiçe sayan, köleliği e, çağrıştıran bir uygulama başladı. Ama tabii her haksızlığa karşı olduğu gibi burada da bir mücadele <clears throat> sürüyor. Bu mücadeleyi de KATAŞ, Kamu Çalışanları Derneği, Kamu Çalış Taşeron Çalışanları Derneği e, veriyor. Biz bu çalışmalarını e, değerlendirmek üzere Sayın Başkan'ı konuk ettik. Benim biraz geniş bir girişim oldu ama e, programın zemine oturması için gerekliydi diye düşünüyorum. Her ne kadar sürçülisan ettikse affola deyip ben hemen başkana geçiyorum. Sayın Başkan, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk Ahmet abiciğim.
Efendim, tabii bu işi en iyi siz biliyorsunuz, içindesiniz, kendiniz yaşıyorsunuz.
Estağfurullah, evet.
Dolayısıyla ben hemen size onu sorayım. Ne demek taşeronluk, taşeron nedir? Efendime söyleyeyim. Hatta sizin şu andaki çalışmanız o taşeron deyimine bile uyuyor mu, uymuyor mu? Bir, bir değerlendirelim bunu.
Öncelikle <clears throat> bizlere bu imkanı verdiğiniz için e, Destan Televizyonu'na çok teşekkür ediyorum. E, tüm halkımıza iyi akşamlar diliyorum. E, Ahmet abim diye hitap etmemde mahsur yoktur sanırım.
Estağfurullah, estağfurullah.
Şimdi Ahmet abim, e, taşeron olarak e, çalışmak <clears throat> bin dokuz yüz otuz altı yılından beri ülkemizde var. E, o zamana kadar son on iki sene öncesine kadar bu çok da aktif değildi. Fakat e, sürekli arada inşaatlarda şurada burada taşeron çalışan insanlar vardı. E, bu iş e, kamuda özellikle <clears throat> memur ve işçilerin yaptığı işlerin e, daha çok e, ihalelerle e, özel şirketlere verilmesiyle e, epey bir hız kazandı. E, rakam her geçen gün büyüdü, büyüdü, büyüdü ve şu anki e, resmi rakamlara göre altı yüz altmış bir bin seviyesine dayandı.
Evet.
Bunun içerisinde e, üniversite ve belediye çalışan taşeron işçiler hariç. Onlar özel kurum olduğu için devlet bunları hariç tutuyor. Onlarla birlikte rakam bir milyon iki yüz bine kadar çıkmakta.
Evet.
Bu son derece önemli bir rakam. <clears throat> Öncelikle onu belirtmek isterim. E, taşeron olarak çalışmak e, bugün e, hukuki kavramlarla vatandaşımızın kafasını karıştırmadan kısa bir örnekle şunu söyleyebilirim ancak. E, bugün devlet hastanesinde bir röntgen cihazı, son model bir röntgen cihazı lazım olduğu takdirde devlet bunu temin etmek durumunda. Hastalarına en iyi hizmeti verebilmek için. Bu makineyi almaktansa e, bu makineyi kiralamak veyahut da e, çalıştırmak e, yoluna gitmekte. Dolayısıyla makineyi alıyor e, ve hastaneye kuruyor. Kurduğu makinenin e, kullanabilecek düzeyde bir elemanı da olmadığı için o e, makineyi getiren firmaya diyor ki bu e, makineyi kullanacak bir de eleman temin et.
Evet.
Firma hay hay diyor, elemanını temin ediyor. Bak kardeşim diyor, bu elemanın hiçbir şeysi bizi ilgilendirmez. Bu makinenin kullanımından sorumlu olacak, her şeysi, sigortası, maaşı, şunu bunu size ait olacak. Tamam efendim diyor. İhaleye o da dahil oluyor. O kişi de dahil oluyor. Dolayısıyla burada çalışan o röntgen cihazını kullanan kişi kanunlarla ifade edilen şekildeki taşeron işçi kavramına birebir uyuyor.
Evet.
Dolayısıyla makineyi veren firma, çalıştıran yine o firma. Şu anki yapılan durumda ise durum tamamen farklı. Biz kendi yaptığımız işlerden örnek vereyim kısaca. Ee, bugün bilgisayar başında çalışan veri hazırlamacı arkadaşların bilgisayarını devlet veriyor.
Evet.
Oturduğu koltuğu, masayı devlet veriyor. Kırtasiye malzemesini devlet veriyor. Yaptığı işi belirleyen yine devletin içerisindeki e, amirler, yöneticiler. Sadece maaşı şirket üzerinden yatırıyor, şirket maaşını veriyor. Olay bundan ibaret. Bu da dolayısıyla bugün e, mahkemelerde o binlerce kazanılmış davaya sebep olan muazaya girmekte.
Evet.
<clears throat> Şu anki yapılan e, taşeron işçilikle ilgili durum bundan ibaret.
Evet. Ee, söylediğiniz gibi muvazzaya giriyor.
Evet.
Muvazaa demek efendim e, işe hile karıştırmak demek. Hile yoluyla üçüncü bir şahıs kullanılarak e, danışıklı dönüş yapılarak e, bir değerlendirme yapmak demektir.
Gizli anlaşma. Evet. Aynen.
Bu hem yasal olarak suçtur, hem haksızlıktır, hem de bunun rücu etme e, özelliği vardır yani.
Aynen öyle.
Muvazaa anlaşıldığında rücu eder.
Aynen.
Ama diyoruz efendim, taşeron işçilerinin sorunlarının ne kadar çok olduğunu biliyoruz. Taşeron e, sizin söylediğiniz gibi e, bir hizmete araç gereç alırken ekipmanı olarak e, alınanlar taşeron çalışanı.
Aynen öyle. O ekipmanı kullanabilecek olan kişiler.
Evet ama şimdi artık onu geçti. Sizin de verdiğiniz rakamla altı yüz altmış bir bin adına çeşitli kılıflar uydurup işte muvazaa burada başlıyor zaten.
Aynen öyle. Evet.
Hizmet alımı deyip efendime söyleyeyim işte emek alımı, iş alımı adını da koyamıyorlar artık.
Aynen öyle.
Böyle bir hileyle, hurdayla çalışan insanların hakkını gasp ediyorlar.
Aynen öyle.
Belki sizin söylediğiniz o, o makineyi al, alırken elemanını almalarında bile haksızlıklar var. İşin bu tarafında çalışan, belki de aynı işi yapan yahut benzer işi yapan beş alırken o üç alıyor, iki alıyor.
Aynen.
Dolayısıyla anayasadaki eşit işe eşit ücret ilkesi de orada da ihlal edilmiş oluyor.
İhlal edilmiş olur. Aynen.
Ee, şöyle satır başları halinde taşeron işçilerinin sorunlarını bir <clears throat> dile getirelim.
Evet. Tabii ki. Ahmet abim, şimdi e, taşeron işçi e, arkadaşımız işe girmeden önce e, önüne evraklar konur. Bu evraklar boş senettir. E, üstü boş yazılmamış kağıttır. Bu evrakları imzalamadığı takdirde işe başlaması mümkün değildir.
Evet.
Bu her kurum için geçerlidir demiyorum ama bu sık sık yaşanan durumları e, biz dile getirmek zorundayız. Bugün bir kişi daha yaşıyorsa bu sorunu biz bunu dile getirmek durumundayız.
Evet.
E, bunu e, imzalayan arkadaş, işsiz arkadaşımız artık e, denize düşüp yılana sarılma durumunda eşdeğer bir tabirle imzalamak zorunda kalaraktan işe başlıyor.
Evet. Çare yok. Eve ekmek gidecek.
Aynen öyle. E, işe başladı, tamam, her şey çok güzel, artık eve de ekmek gitmeye başlıyor. E, fakat taşeron arkadaşımız çalıştığı süre içerisinde e, bilinçlenmeye başlıyor. E, işte araştırıyor, soruşturuyor. Bugün internet denen hemen herkesin ulaşabileceği bir kavram var. E, tek <laughs> şimdilik var.
Şimdilik var. Evet. İnşallah akıbeti Twitter olmazsa şimdilik var.
Yarın da kapanacağı söyleniyor ama ne kadar doğru olur bilmiyoruz. <laughs> Evet, aynen öyle. <laughs> e, o mecralardan da gerekli bilgiler edindikten sonra hakkını arama yolunda Bakın hakkını arama yolunda yola çıktığında hemen karşısında tehditler çıkmaya başlıyor.
Hemen imzaladığı belgeler önüne geliyor.
Onlar öne geliyor. Eğer öyle bir belge imzalamış olmasa dahi hemen işten atılmakla tehdit ediliyor. Ee, bugün e, ülkemizdeki işsizlikle tehdit ediliyor. Ee, aynı zamanda psikolojik baskı uygulanmaya başlıyor.
İşi zorlaştırılıyor.
İş zorlaştırılıyor, yeri değiştiriliyor, e, farklı birimlere veriliyor. Hiç e, sözleşmesiyle alakası olmayan işler verilmeye başlanıyor. Çok, çok ciddi sıkıntılar meydana geliyor. E, dolayısıyla bu şekilde çalışan bir insandan verim elde etmek, sağlıklı bir iş beklemek pek de olası değil.
Evet.
Siz de takdir edersiniz.
Evet.
Sonuçta hiçbir şey yaşamasa bile psikolojik rahatsızlık yaşıyor. Belki duymuşsunuzdur. Bugün intihara eğilimli kesimin en önde geleni taşeron işçiler.
Evet.
Çünkü taşeron işçi dediğiniz insan kurumun amirinden, memurundan, çalışan kadrolu personelinden tutun da vatandaşından, kendi iş arkadaşlarından bile mobbing gören, psikolojik baskı gören, ailesinden, çevresinden psikolojik baskı gören bir insan. Ve bunu hiçbir yerde dillendiremiyor, söyleyemiyor. Sessiz bir çoğunluk. Dillendirdiği takdirde, birazcık sesini çıkarmaya başladığı takdirde dediğim gibi aynen tehdit şantajlar başlıyor. Bu tehdit şantajlar aynı başbakanımıza yapılan kaset tehdidi şantajından ne farkı var size soruyorum.
Evet.
Bugün bir insanı çalışırken dışarıdaki işsizlikle tehdit etmek hangi e, hukuka sığar, hangi adalete sığar? Ahmet abim, yani adalet kağıtta yazıldığı zaman değil, uygulandığı zaman adalet.
Evet. Kesinlikle. Kesinlikle.
E, biz de bu konuda kendi kafamıza göre hareket etmemiz zaten mümkün değil. Bu ülkenin yargısının vermiş olduğu kararları doğrultusunda hareket ediyoruz. Sığındığımız nokta burası. On binlerce çalışan taşeron arkadaşımız e, kazanmış olduğu davalar var.
Evet.
Burada yargı demiş ki arkadaş sen çalıştığın işin asıl elemanısın. Asıl eleman ne gibi haklara sahipse maaşından sendikalı olmaya, sosyal hakkından, kültürel haklarına kadar hangi haklara sahipse sen de aynı haklara sahip olmak zorundasın diyor.
Kesinlikle. Kesinlikle. Evet.
Buradaki en önemli nokta devletimizin de e, esnek davranmasının sebeplerinden bir tanesi ortada bir tarih yok. Verilmiş şu tarihe kadar bu insan işte bu şekilde çalıştırılmalı gibi bir e, ibare düşünmemiş kararların altına.
Evet.
Böyle bir durum olmuş olsaydı şu an bu şekilde davayı kazanan bütün arkadaşlarımız inanın size kadrolu olarak işe başlayacaktı.
Evet.
Devletimizin esnek davranmasındaki sebeplerden bir tanesi bu.
Efendim yasal boşlukların da tabii ki doldurulması lazım.
Aynen öyle.
Şimdi önce e, tabii devlet, sosyal devlet e, kavramında e, sosyal devletin görevlerinden bir tanesi de zaten işte istihdamı da sağlamaktır.
Mutlaka.
E, bunun için yatırımlar gerekir, yeni alanlar gerekir.
Aynen öyle.
İnşallah önümüzdeki süreçte Türkiye'de bunları, e, Türkiye'deki işsizliği kaldıracak e, nitelikte görürüz ama e, maalesef devlet de bu muvazaya çanak tutuyor e, gibi geliyor bana.
İşsizlik sorunu ortadan kalkar. İnşallah.
Çünkü e, söylediğiniz gibi aslında e, asıl işveren, taşerona da işi veren devlet.
Devletin kendisi. Devletin tabii ki.
E, dolayısıyla onun alacağının e, rücu etmesi de gene bir e, hukuksal e, yaptırım.
İlla ki.
E, hukukta, kanunda yeri var bunun.
Tabii ki. Tabii ki.
E, ama işte bunlara göz yumuyorlar. Artı işte bu çalışma sürelerini falan tarif etmek lazım. E, eskiden Yargıtay içtihatları vardı. Şimdi bilmiyorum e, ne oluyor. İşte belirli süreli hizmet akdinin ne zamana kadar olacağı, işte bir noktadan sonra belirli süre hizmet akitlerinin belirsiz süreli hizmet akdine dönüşmesi, yani e, geçici işçilerin kadroya geçmesi ve hatta orada şunu da derdi, fasılalarla dahi olsa, yani işte bazen uyanıklık yapılıyordu, bir sene dolmadan çıkartılıveriyor falan, tekrar alınıyordu.
Ekine dönüşmesi. Mevsimlik işçi geçirmesi. Evet. Aynen.
Fasılalarla dahi olsa üç yılı e, geçen belir, e, belirli süreli hizmet akitleri otomatik olarak belirsiz süreli hizmet akdine döner. Yani kadroya döner diyordu.
Aynen öyle.
Maalesef devlet e, bu gibi e, şeylerde boşlukları giderecek yasal düzenlemeleri yapmıyor. E, evet, yargı da bu boşluklardan istifade edenlerin e, maalesef e, avantajlı çıktığı bir e, süreç yaşıyor.
Yapmak zorunda ama. Umut kapısı. Aynen. Ahmet abi şimdi mesela yaşadığımız sorunların birkaç tanesinde örnek de vermek isterim.
Lütfen.
Ee, mesela çalışan arkadaşlarımızdan e, bir kısmına e, bir yerde e, duymuş olduğum bir e, gerçekleşmiş bir duyumdur bu. E, demişler ki siz demişler e, şirkete işte e, yüz elli lira para vermeniz gerekiyor yoksa maaşlarınız ödenmez. Bakın ne kadar acı bir durum. İhaleye alan şirket taşeronun alacağı, taşeronun alacağı parayla maaşını ödeyebilecek. Şimdi hiç mi sorulmaz bir insana?
Evet.
Ya arkadaş e, sen nasıl e, bu insanların maaşını ödeyeceksin? Neye güvenerekten? Bugün çok basit bir e, temizlik işine girdiğinizde sizden beş altı tane evrak isteyen bir devlet bu.
Evet.
E, ya koskoca e, yüzlerce, binlerce kişinin mesuliyetini vermek bu kadar kolay mı?
Evet.
Artı deniyor ki eğer verilmez, vermezseniz işten atılacaksınız. İşte kapı. Bu kadar basit. Ve vermeyen arkadaş da hakikaten işten atılıyor.
Maalesef, maalesef, maalesef.
Bu hiçbir şekilde adaletin hiçbir tarafına sığmayan bir durum.
Efendim bunu biz buradan bu program kanalıyla bir suç duyurusu olarak da gönderelim. Hatta ve hatta işte artık asgari ücretle çalıştırma mecburiyetinin bir daha ifade edilmesine gerek yok. Ama bankaya asgari ücret yatırıp Maaşını aldıktan sonra bu asgari ücretin bir miktarını alan, geri alan işverenler var. Taşeron e, çalışanları e, maalesef buna maruz kalıyorlar.
Yöneticiler var.
E, veya işte bu maaşını e, bankaya e, yatırmak üzere kartlarını çıkarttırıp o kartı alıp parayı e, bankaya yatırıp o kartla kendisi çekip eline daha eksiğini verenler var.
Aynen devletin kesmiş olduğu vergi gibi taşeronun eline daha geçmeden parayı alıp da bir kısmını veriyor.
Evet. Evet.
Ee, mesela
Bu adaletsizliklerin ortadan kalkması lazım. Başkanın söylediği gibi sıradan bir temizlik işi için e, bir sürü evrak, bir sürü prosedür ve bunların bedeli de maalesef çalışana ödetiliyor.
evet, evet. Aynen öyle. Ee, yani haksız bir şekilde çalışan ödettiriliyor.
Evet, evet, evet.
Bugün bir iş yerinde bir iş kazası geçiren bir arkadaşımız ambulansla götürülmesi gerekirken ondan para teklif ediliyor. Para talep ediliyor.
Yani ambulansın,
Evet, bu gene şanslı kısmı. Eğer ambulans yoksa, ya çok affedersiniz, arkası açık pick-up'ta getiriliyor hastaneye.
evet.
Bu hiçbir şekilde insan onuruna yakışır bir hareket değil.
Oysa son çıkartılan iş güvenliği yasasına göre de e, bütün iş yerleri artık <coughs> e, iş risklerini, e, iş riski analizleri yaptırmak mecburiyetinde, doktor bulundurma mecburiyetinde, hemşire bulundurma mecburiyetinde, efendime söyleyeyim.
Evet. İş hekimi bulundurmak zorunda. Evet. Evet.
E,
Gerçi bahsetmiş olduğum iş güvenliği yasasından önce yaşanmış bir durumdu.
evet, evet, evet.
İnşallah bundan sonra bunlar yaşanmasın isteriz.
İnşallah, inşallah. Tabii onlara da kaçamak çıkış yolları e, doğmamalı.
Ee, doğar. Doğmamalı, evet. Yani kanunlar olduğu gibi uygulanmalı.
E, önemli insan sağlığı, evet, evet, evet. Sayın Başkan, dertler, problemler çok.
Evet.
Ee, ama bunların mutlaka bir e, çözüm yolları olmalı, vardır. Ee, siz bu çözüm yollarını tespit ettiniz mi? Nelerle, nasıl çözülür bunlar?
Ee, mesela e, Ahmet abim şimdi e, bizim az önce de söylediğim gibi arkasına sığınmış olduğumuz, arkasına sığınmış olduğumuz derken hukuka güvendiğimiz, e, sosyal hukuk devleti olduğumuza olan inancımızdan kaynaklanan durumdan dolayı yargı kararları burada en önemli tutanağımız bizim e, tuttuğumuz dal. Ayrıyeten İ L O Sözleşmesi'nin e, doksan dördüncü maddesi de bizim için bir e, ciddi bir avantaj sağlayan bir madde. E, bütün bunlar e, harmanlanıp e, bir çözüm oluşturulabilir. Devletin bu konuda attığı adım var mıdır? Vardır. onuncu Çalışma Meclisi düzenlenmiştir. Bu Çalışma Meclisi'ne e, açılış konuşmasını Başbakanımız yapmıştır ve orada demiştir ki biz e, gezi olaylarını ithafen söylemiştir gerçi. Eli yumruk olan, elinde taş olan, elinde molotof olan eli e, karşımızdaki eli sıkamayız demiştir. Bu zamana kadar taşeron çalışanların hiçbirisi bu tür e, bir e, Provokatör e, eyleme asla katılmamıştır. Hiçbir zaman içinde katılmayacaktır. Çünkü bu ülke için, bu devlet için, bu millet için çalışan bir insanın bunu yapması zaten mümkün değil.
Evet.
Yeter ki hakları verilsin. Bizim burada çözüm önerimiz acizane şu olabilir. E, şimdi rakamın çok büyük olması, e, kadrolu çalışan işçinin üç katında gibi bir rakamdan bahsediyoruz. Kadrolu çalışan e, işçi sayısı iki yüz bin civarında şu anda ve altı yüz bin gibi bir rakamdan bahsediyoruz. İşte biz e, Maliye Bakanlığı'nın yapmış olduğu açıklamalar olsun e, veyahut da diğer bakanların yapmış olduğu açıklamalarda e, bu kadar işçiyi kadroya almamız ekonomiyi bizim e, yerler altına e, düşürmesine sebep olur. E, çok ciddi zarar verir boyutunda. E, Orman Bakanlığı ve bazı belediyeler sizin de bildiğiniz üzere boş olan kadrolarını mevsimlik işçilerle takviye ederler.
Evet.
Dışarıdan alım çok nadiren yapılır. Eğer mevsimlik işçi bunu karşılamıyorsa o zaman yapılır. Ee, biz de böyle bir yöntemi taşeron işçiler için uygulanabileceğini düşünmekteyiz.
Evet.
Ee, bunun için eğitim, e, sertifika, e, çalışma süreleri baz alınaraktan, <coughs> ayrıştırma yapılaraktan bu taşeron işçilerin bir kısmı taşeronluktan çıkıp kadroya geçebilir.
Evet.
Böylecelikle diğer çalışan taşeron işçi arkadaşlarımızın da ümidi asla örselenmez. Bu ümit sürekli devam eder. Ve kısmen bu alımlar zaman içerisinde peyderpey peyderpey yapılır.
Evet.
Ve bu aynı zamanda ülkemizin ekonomisine de zarar vermez.
Hı hı.
Zira bizim şahsi e, dernek olarak düşüncemiz bu yönde olmakla.
Evet. Ya bunlar e, mağdurların e, gördükleri çözüm önerileri. Tabii ki devletin de sosyal politikası çerçevesinde evet, bunlara çözüm aramak gibi çok asli bir görevi var.
Aynen öyle.
Ee, İnşallah bu konuda çalışmalar yapılıyordur. Ama işte istihdam, istihdam devletin görevi, sosyal politika gereği.
İnşallah.
Her ne kadar Türkiye'de e, özelleştirme e, çok öncelikli ise de, her ne kadar liberal ekonomik model bunu böyle öngörüyorsa da e, devlet e, yatırım yaptırdığı özel sektöre istihdamı daraltacak değil, e, istihdamı genişletecek taleplerle gitmek lazım.
Evet.
Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Azotu özelleştirdiğinizde üç bin kişi çalışan yer bugün müdürleri dahil yüz yetmiş bir kişiyle çalışmamalı. Aksine üç bin kişiyle çalışan yeri özelleştirdiğinizde özelleştirdiğiniz insana şunu demelisiniz. Biz burayı sana veriyoruz ama sen bir üç bin kişiyi daha istihdam edecek yatırım yapacaksın burada. Hazırdan yemeyeceksin. Yani buradan elde ettiğin parayı yatırıma yönelteceksin. Burada artık üç bin değil dört bin, beş bin kişi çalışacak. Bu şartlarla özelleştirmeler yapılmalı. Devlet böyle bir sosyal politika uygulamalı diye düşünüyorum.
Ben de burada küçük bir parantez açabilir miyim?
Estağfurullah, buyurun.
Ee, Başbakanımız şimdi söylüyor, diyor ki bizim zamanımızda iş adamları En büyük kârı elde etmiştir. Bunu duymuşsunuzdur.
Evet.
En çok kazandıkları dönem bizim dönemimizdir. Peki acaba hiç soran oldu mu e, iş adamlarımıza? Bu çalış, bu e, elde etmiş olduğunuz kârın ne kadarını istihdama ayırdınız?
Kâr edenler kaçta kaçını yatırıma. Evet, evet.
Kaç kişi çalışıyordu? Şu anda kaç kişi çalıştırıyorsun diye bir soran oldu mu acaba?
Evet. Evet.
Hep işçinin üzerine yüklenme, hep emekçinin üzerine yüklenme.
Evet.
Zaten kıt kanaat geçinen bir kesim
Özetle söylediğim gibi devlet bu sosyal politikaları e, üretmeli ve bunları e, yasal hale getirilmeli, yaptırım uygulamalı ve istihdamı e, sağlamalı diye düşünüyorum.
çözüm bulmalı. Evet. Artırmalı. Aynen öyle.
Sayın Başkan, önümüzde yerel seçimler var. Bugün Arife, yarın bayram.
<laughs> Aynen öyle.
Pazar, pazar yerel seçimler yapılacak.
Evet.
Türkiye bir seçim süreci yaşıyor.
Evet.
Tabii Türkiye'de genellikle seçim zamanlarında siyasi partiler e, bazı sorunları da çözmek durumunda. Taşeron işçileri hangi şartlarda yerel seçimlere gidiyor?
<laughs> Evet.
Bu yerel seçimleri ne olursa nasıl değerlendirmeyi düşünüyorlar? Şimdi delikanlıca bunları konuşalım yani.
Tabii ki elbette. Ee, şimdi biz e, zaten e, taşeron işçiler olarak e, hem derneğimiz hem de taşeron işçiler olarak asla doğruya eğri, eğriye doğru demedik bu zamana kadar.
Evet.
Ee, Allah'a çok şükür. Allah'tan başka hiçbir şeyden de korkmayız. Ee, rızkı veren Allah'tır. Bizi hiç kimse hiçbir şeyle korkutamaz.
Mutlaka. Mutlaka.
Bunu herkesin bilmesinde özellikle fayda görüyorum. Ee, bizim e, derneğimizin e, yerine e, şu ana kadar Büyük Birlik Partisi, Saadet Partisi ve Cumhuriyet Halk Partisi ziyaretlerini gerçekleştirdiler. Belediye başkan adayları ekipleriyle birlikte geldiler.
Evet.
Kendileriyle karşılıklı oturup hasbihal ettik. Sorunlarımızı onların da bilmediği boyutlarda dile getirdik. E, onların çözüm önerilerini dinledik. E, son derece olumlu, e, medeni ortamda gerçekleşmiş görüşmeler oldu. Bizler e, bize değer veren herkesten Allah razı olsun diyoruz. E, çok önemsiyoruz bunu. Ve dediğiniz gibi bugün Arife, yarın bayram, seçimlerin şurada e, dört gün kaldı. Pazar gününü saymazsak dört gün kaldı. Dört gün içerisinde henüz daha derneğimize teşrif etmemiş e, siyasi partilerimizle beklediğimizi altını kalın kalemle çizerekten e, söylemek isterim. Onlara da e, sorunlarımızı dile getirip e, bizim de bu ülkenin bir evladı olduğumuzu hiç kimsenin unutmaması gerektiğini e, ve sorunlarımızı çözmek noktasında karşılıklı görüş alışverişinde bulunmanın en doğrusu olduğunu düşünmekteyiz. Ee, yine biz e, bir sivil toplum kuruluşu olduğumuz için herhangi bir siyasi görüş belirtme şansımız maalesef yok. Ee, dolayısıyla bu hizmet yarışına girmiş tüm partilere ve adaylarına başarılar dilemek isteriz.
Evet. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Elbette ki e, bir siyasi görüş e, belirtmeyiz ama e, yani Şahıslar olarak da kamu taşeron işçileri de kim bize bir adım geliyorsa biz onlara iki adım, üç adım gideriz e, düşüncesini e, muhafaza edecekler, ona göre davranacaklardır.
Kütahya kazansın. Evet. Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Tabii ki, tabii ki.
E, bu da onların yerden göğe kadar hakkıdır.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Evet, kamu çalışan, kamu taşeron çalışanları e, derneğini diğer siyasilerimiz de ziyaret etsin. Seçim sürecinde en azından dertlerini anlatma fırsatı onlara verilsin. Değilse yarın onlar da dertlerini kim dinliyorsa giderler ona anlatırlar diyelim.
<laughs> Aynen öyle. Sandıkta zaten çıkar.
Öyle öyle ince bir mesaj gönderelim ve e, başka söyleyeceğiniz bir şey yoksa ben programı kapatmak istiyorum.
<laughs> Peki. Ee, ben yine çok çok teşekkür ediyorum bize bu fırsatı verdiğiniz için. Ee, inşallah e, arada bir bu tür programları yapmakta fayda görüyorum. Sizin de uygun görürseniz. Ee, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Efendim biz teşekkür ediyoruz. İnşallah e, bundan sonra da Türk programlarla beraber oluruz.
İnşallah.
Allah yolunuzu açık etsin.
Allah razı olsun.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
E, ciddi bir meselesi Türkiye'nin ve siz de buna e, bu noktada mücadele ediyorsunuz.
Evet. Sağ olun. Allah razı olsun.
E, ben size teşekkür etmek istiyorum. Başarılar diliyorum.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim.
E, taşeron e, işçisi arkadaşlarıma da mücadelelerinde bu tür kuruluşları yalnız bırakmamaları gerektiğini, birlikten kuvvetin doğacağını bilmelerini, korkunun ecele faydası olmadığını, rızkı verin, verenin Cenab-ı Allah olduğunu buradan bir kere daha hatırlatmak istiyorum.
Allah razı olsun. Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle.
Korkunun ecele faydası yoktur. Mücadele ederseniz olur. kırk gün tavuk gibi yaşamaktan bir gün horoz gibi öterek boynunuzu kestirin. Çok daha evladır diyorum ve programı kapatıyorum.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar.